Rize'den şu anda size gerçekten minik bir cennetten sesleniyorum ve yanımda da çok kıymetli bir konuğum var. İsterseniz hemen ilk önce kendisini tanıyalım. Merhaba, hoş geldiniz.
Merhaba, siz de hoş geldiniz Funda Hanım.
Çok teşekkür ediyoruz. İsminizi bahşeder misiniz?
İmdat Sütlüoğlu, Çaykur Yönetim Kurulu Başkanı ve Genel Müdürüyüm.
İlk önce bize buradan biraz bahseder misiniz? Bu harika botanik parkından biraz.
Evet, burası tarihi bir mekan. Ben önce Rize'ye, çayın başkentine, çay kokulu şehre hoş geldiniz diyorum. TRT Avaz ekibine de hoş geldiniz diyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Burası çay kokulu bir şehir. Çayın merkezi. Yaklaşık 90 yıl önce çayla ilgili bütün çalışmalar bu mekanda yapıldı. Burası bir mini botanik bahçesi, ziraat bahçesi olarak bilinir. Çaykur'a aittir. Rahmetli Zihni Derin kendisine çay tarımını geliştirme görevini bu mekanda hayata geçirmiştir. Şu yandaki binada çalışmıştır. Ufak bir atölye kurmuştur. Burada çay üretmiştir. Buradaki bahçelerde çay dikmiştir, toplanmıştır. Ve laboratuvarlarda da tahlilleri yapılmıştır ve çok yüksek kalitede bir çayın burada yetişebileceği anlaşıldıktan sonra ki yaklaşık 1924'lerden 40'lara kadar bu çalışmalar sürdü. 1940'ta ilk çay fabrikası kurularak, ondan sonra da tabii artırılarak Batum'dan, o zaman Rus sınırlarında olan Batum'dan çay tohumlarını motorlarla getirip halka dağıtarak çay ziraatı geliştirmiştir. Bugün Türkiye dünyanın 5. büyük çay üreticisidir.
Ne kadar güzel.
Ve Çaykur da üreten, ürettiğini paketleyerek satan dünyanın en büyük firmasıdır. Bunu iftiharla söyleyebilirim.
Biz de gerçekten gurur duyuyoruz. Biz Türk halkı olarak daha çok siyah çay demlemeye müsaitiz. Yeşil çay da son yıllarda aramıza katıldı. Ancak imparatorların çayı olarak bilinen bir beyaz çay son günlerde gündeme geldi.
Evet.
Esas onun altını çizsek. Bu arada elimde taşıdığım bu mücevher kutusu değil değerli izleyiciler. Bu beyaz çayın kendisi.
Beyaz çayımız. Evet.
Onunla ilgili biraz bilgi alalım sizden.
İstiyoruz, evet.
Evet, daha önce dediğiniz gibi siyah çay üretirdik ama daha sonra yeşil çay, meyve ve bitki karışımlı çaylar da yine üretmeye başladık. Şu anda çeşidimiz oldukça fazla ve tabii ki beyaz çay.
Ay, stüdyoda bir çay olsa keşke ya.
Bu çayın imparatoru, imparatorların çayı olarak adlandırdığımız, sizin de söylediğiniz gibi bir mücevher değerinde olduğu için böyle özellikle mücevher gibi bir ambalajın içinde, mücevher ambalajı gibi bir ambalajın içinde sunduğumuz beyaz çayımız.
Stüdyo şefim bir çay getirebilir mi?
Bu en değerli ürünümüz.
Evet.
Dediğim gibi çayın imparatoru, imparatorların çayı, işte Dış ambalajında beyaz iksir olarak biz markalandırdık.
Biliniyor.
Beyaz iksir. Çünkü bu çok şifalı bir çay.
Kanseri önlüyor bildiğim kadarıyla en kuvvetli.
Kanseri önleyici özelliği var.
Funda, duyuyor musun beni?
Zaten çayda böyle bir özellik var.
Duyuyorum.
Şimdi tabii ki o mucize çaydan biz de istiyoruz.
Kanser hücrelerini önleyen, tedavi eden özelliğin olduğu birçok ülkede tespit edilmiştir.
Bu çaydan tadacağız biz de.
Bizim de özel bir çalışmamız var bu konuda.
Evet, bir saniye.
Evet.
Peki ben şunu sormadan geçemeyeceğim. Bunu normal siyah çay gibi demleyerek mi içeceğiz?
Bunu değil, siyah çayın demlenmesi farklı. Bunu sıcak suyun içine, haşlanmış olmayacak, biraz su soğumuş olacak. Haşlanmış olmayan, kaynar olmayan suyun, sıcak suyun içine her bir bardak beyaz çay için bir tutam veya bir çay kaşığı çay, beyaz çay atılacak ve 6-7 dakika beklendikten sonra içilecek.
Ekleyerek içebiliriz.
Bittikten sonra tekrar su ilave edilir. Üçüncü kez de su ilave edilir. Yani 3 kez su ilave edilerek içilebiliyor. En son ya hiçbir yan etkisi yok.
Peki yan etkileri var mı?
Hiçbir yan etkisi yok. Yani bu çok faydalı. İlaç niyetine bunu içmek lazım. Ve en son da kalan çayı da yemek lazım.
Çok.
Onu da atmamak lazım.
Oo.
Çünkü bu şifadır. Biz 2 yılı aşkın bir süredir bu konuda Japonya ile çok ciddi bir çalışma yapıyoruz.
Evet. Ama yaptık. Toparla.
Japonya'nın Meiji Araştırma Üniversitesi'nde çalışmalar sonuçlandı.
Evet.
İnşallah kanseri tedavi edici bir ilaç yapma yolunda çalışıyoruz.
Yeneceğiz. Bu çok güzel bir haber.
İlaç öncesi, ilaçla tedavi edici ürün arası bir ürünü yakında çıkaracağız.
İnşallah.
Japonya'da aynı zamanda Tokiwa şirketiyle çay, affedersiniz, ilaç üreten bir firma bu.
Birçok şifalı yönü de varmış çayın. Bunu da anlamış olduk.
Ve Katalan firmasıyla, yani üç ayaklı bir
Funda, duyuyor musun beni?
Evet.
çalışma yapıyoruz.
Şu anda stüdyodan bize sesleniyorlar İmdat Bey.
Evet, bu beyaz çay.
Şu anda elimizde beyaz çay var.
Bizim de
Evet, bu beyaz çayımız.
Şahla.
elimizde siyah çay var
Evet bu.
Herkese tavsiye ediyoruz.
Funda.
Şifa niyetine yani günde birkaç bardak içmek lazım.
Oo. Stüdyodaki arkadaşlarımızın elinde de siyah çay var. O zaman biz buradan yayınımızı bu güzel şifalı beyaz çayı içerek sonlandırıyoruz.
Bir cümle daha söyleyebilir miyim?
Görüşmek üzere. Elbette.
Bizim çayımız dünyanın en sağlıklı çayıdır. Çünkü en kuzey iklim kuşağında yetişen ve üzerine kar yağan tek çaydır bizim çayımız. Havalar soğumaya başladı. Kar yağdığında her taraf bembeyaz olacak. Haşere barındırmıyor bunun için bizim çayımız ve biz haşere öldürücü, haşere zehiri kullanmıyoruz.
Onun için
Çayımızda pestisit yok. Bu özellik sadece bizim çayda var ve bütün dünya artık Türk çayını bu özelliğiyle biliyor.
evet. Biz de
Halkımız da bunu bilsin ve bizim çayımızı özellikle Güneydoğu'da kaçak çay diye tabir ettiğimiz çayı içenler de
Türk
Çok çok teşekkür ediyoruz.
bizim çayımızı tercih etsinler.
Biz bugün...
çayından vazgeçmiyoruz. Rize'nin tabii sadece aslında çayı değil, çok güzel özellikleri de var. Burada rafting de var, spor da var. Rize'ye herkesi <laughs> bekliyoruz. Görüşmek üzere.
Peki Funda, çok çok teşekkür ediyoruz sizlere ve tüm yayında yapımda emeği geçen arkadaşlarımıza.
Biz teşekkür ederiz.